Şu anda görevime çok az bir süre kaldı. Bundan sonra sık sık bir arada olsam diyecekler ki seçime hazırlanıyor gene. Onun için pek bir arada olmamıza, sık sık olmamıza
Olalım yine biz var.
yani gerek yok gibi. Çünkü yani Ali Bey farklı yazar çünkü. Ya ne oldu falan der, gene yemekler der. Yok yani işin şaka bir tarafa. Gerçekten yani sık sık bir arada olup da yani gündemi değerlendirmekte, Karabük'ü değerlendirmekte büyük fayda var. Yani şu anda uzun zamandan bu tarafa Karabük gündemini bir araya gelip değerlendirmedik. Yani işin doğrusu da bu yani. Aslında sizlerle bir araya gelip yani böyle eskiden daha fazla basın toplantıları yapıyorduk. Şimdi bunlardan da eksik kaldık ve gündemlerde değerlendirilmedi. Hem bu vesileyle bir aradayken beraber gündemi de değerlendiririz. Bundan sonra da inşallah gene bunu benim görevim bitene kadar aylık rutin halde devam edelim. Yani bizim ama siyasi densin ama denmesin hiç problem değil. Rutin olarak buna aylık devam edelim ve gündemi değerlendirelim. Gündemi konuşalım, eksikleri konuşalım. Karabük'ün geleceğini konuşalım. Noksanları konuşalım. Yani ben çok faydalı olacağını sanıyorum. Çıkacak fikirlerin, düşüncelerin faydalı olacağını yani umuyorum. Çünkü bizim daha belki görüşmelerimizde, daha belki toplantılarımızda belki farkındasınız, belki farkında değilsiniz. Yani sizlerden çıkan görüşlerle, düşüncelerle aslında biz çok iş yaptık yani. Yani çok iş yaptık yani bu görüşmelerimizin neticesinde. Ya bu fikirlerin, yapmış olduğumuz işlerin belki çoğunda sizin düşünceleriniz, katkılarınız, yani düşünceleriniz bunların altyapısını yaptı, hazırladı. Biz de bunları sunduk. Gene aynı şekilde artık pandemi de ortadan tamamen kalktı. Yani önümüzde de iyi bir zaman süresi var gene 7-8 ay gibi. Belki bundan sonraki Karabük'ün 10-15 senesiyle ilgili bile değişik fikirler üretilir yani bu süre içerisinde. Onun için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Herhangi sorusu olan veya herhangi gündemden ilgili düşüncesi olan arkadaşlar da buyursunlar, beraber konuşalım, sohbet edelim. Sağ olun.
Yanından ben başlayayım.
Buyur.
Başkanım, öncelikle çok teşekkür ediyoruz Karabük basın ailesi olarak. Ayrıca bugün burada birlikte olmamız Karabük'te Karabük'ü tanımayan, Karabük'ü bilmeyen, Karabük'ün suyunu çok kısa süre içmiş olan, Karabük'te bazı önemli koltuklara, makamlara gelmiş olan bazı yöneticiler için de bu samimi ortam bence bir örnek teşkil edecektir diye düşünüyorum. Şunun için söylüyorum bunu.
Bir yeri ziyaret için mesaj gönderiyoruz bir yerden. Sekreterimizden randevu alsınlar bilmem ne, sanki biz usul adab bilmiyoruz gibi tuhaf tuhaf bir takım yaklaşımlar. Karabük'ün geleceğini konuşalım diyorsunuz. Herkes merak ediyor Karabük'te. Mart ayındaki seçimlerde devam mı, tamam mı? Buyurun.
Şimdi yani şöyle söyleyeyim, bakın ben Karabük'ün bir parçasıyım. Siyasetin de bir parçasıyım. Yani burada ben siyaseti bıraktım diye bir olay yok. Görevlerimi bıraksam bile Karabük'le ilgili her türlü düşünce, efendim, fikrin ya da yapının içerisinde inşallah ömrümüzün yettiği müddetçe olacağız yani. Ama benim gerçek düşüncem şu. Ben belediye başkanlığının görevini bana göre tamamladım. 15 sene. Ama yapmış olduğumuzda siyaset. Ben geçen dönemde pek aday olmayı düşünmüyordum. Genel merkez benim adaylığımı, yani ben fikrimi beyan etmeden önce açıkladı yani. Şimdi gene genel merkezden konuşacağız tabii yani bunları. Bir siyasi partinin de mensubuyum ben yani. Her şey, fikri, her düşüncemi kendim karar alıp uygulamamda söz konusu değil yani işin doğrusunu sorarsanız. Ama ben isterim ki gene Milliyetçi Hareket Partisi'nden genç bir adayı yani belediye başkanı olarak seçelim, seçtirelim bu genç adayı. Bir 15 senede o hizmet etsin. Yani aynı şekilde çevresine hizmet etsin. Görüşlerimizi, yani görüşümüze hizmet etsin. İlçelerimiz yani de Milliyetçi Hareket Partisi'nin yükselişi sağlansın. Böyle bir aslında düşüncem var. Genç bir adayla yani yola devam etmek benim düşüncem. Bunları genel merkezden paylaşacağım. Tabii sonuçta genel merkezde karar verecek. İnşallah olumlu bir yönde yani seçim alabileceğimiz bir arkadaşla yola çıkmamızı da tavsiye eder yani. Evet.
Sayın Başkan, genç bir isimden bahsediyorsunuz.
Başkanım.
Bu isim sizin dağarcığınızda bir oluşmuş sanırım.
Yok.
Ya, var mı böyle bir şey?
Ya olabilir yani elimizde çok genç arkadaşlarımız var yani. Çok yani bir tane falan değil yani yapımız çok gençleşti.
Başkanım, uzun süredir söylediğiniz gibi bir araya gelememiştik. O akşamki yemekten dolayı size teşekkür ediyoruz. Umarım dediğiniz, söylediğiniz gibi ayrıca bir bu tür programları yaparız.
Evet.
Çünkü bütün çoğu kurum kuruluş belki buna pandemi de araya girdi ama bir araya gelemiyoruz. Onun için Karabük'te bir şeyler ağır aksak gidiyor gibi. En azından basın biraz daha ön plana çıkmış olur. İşte dün bir rektör göreve başladı. Devir teslim töreni oldu. Yani burada basın çağrılmadı bile. Bunu anlamakta zorluk çekiyoruz.
Umarım sizden daha önceleri sık sık bir araya geliyorduk. Umarım devam eder. Ben şu şeyi sormak istiyorum başkanım. Belki sizin yatırımınız değil, hükümetin yatırımı ama kent meydanı ve daha önce bitirdik, bu iş bitti denilen Mehmet Ali Bey de herhalde şey yapmış. Devlet Demiryolları arsalarıyla ilgili. Çünkü biz 24 Temmuz'da çelenk sunacaktık. Çelenk sunacak bir tören alanı bulamadık. Bununla ilgili bir bilgi verirseniz çok seviniriz.
Evet. Şimdi önce devir teslim töreninden bahsedeyim. Şimdi birisini görevi bırakıp gitmesi, işte öbürünün de tekrardan göreve gelmesi, birisi hüzünlüyken birisi sevinçli yani. Bu arada basını falan davet etmeyi unutmuş olabilirler yani. Şimdi giden rektör bey basını davet etse ona göre bir yakışıklı olmaz. Yani yeni gelen de düşünmüştür. Yani öbür arkadaşımız işte üzüntülüyken, görevi bırakmışken ya ben bu işi nasıl organize edeyim diye düşünmüştür. Yani şey de yapamamıştır yani böyle basını falan böyle bir tören havasına da sokmak istememiştir açıkça söyleyeyim. Yani o yüzden yani böyledir. Yani şimdi bunu yani bunları çok görmemek lazım. Ama ben yani bu yeni rektör beyle de yani sizlerin iyi bir diyaloğu olacağını tahmin ediyorum yani. Çünkü o da şu anda bildiğim kadarıyla 4 yıllık bir görev süresine başladı. 4 yıl içerisinde ya onun da size ihtiyacınız olacak, size ihtiyacı olacak. Sizin de ona ihtiyacınız olacak. Çünkü burası bir şehir, bir bütün yani. Burada yani valisi, belediye başkanı, emniyet müdürü, yani bunlar işte rektörü, bunlar yani karar mekanizmaları yani şehirle ilgili de. Yani siz de bunları yönlendiren, bunları işte harekete geçiren veyahut da geriye çektiren unsurlarsınız yani basın mensupları olarak. Onun için oraya onu çok görmeyin yani. Yani şeye, rektör beye. Diğer olaya gelecek, anıt olayına gelecek. Benim bildiğim kadarıyla şu anda bizim görüşmelerimizin neticesinde aslında bunu Vali Bey'in biraz evvel biraz daha hızlandırması lazımdı. Çünkü yani yeni bir görev verilebilir yani Vali Bey'e. Uzun bir müddetten beri Karabük'te. Yani bu düşünceyi açıklamam aslında o kadar da sakıncalı değil. Yani yukarı taraftaki yer eski tören alanımız daha düzgün bir şekilde tören alanı yapılıp yani mevcut Erdoğan Bey'in yaptırmış olduğu Atatürk heykelinin oraya taşınması düşünülüyor. Mevcut Atatürk heykelinin de şu anda valilik önünde güzel bir alana taşınması düşünülüyor. Hem yola doğru hem valinin önünde. Yani Vali Bey'in düşüncesi de stratejisi yani stratejide çok doğru yani böyle. Yani ikisi de zaten bilinen yani sanatçılar tarafından yapılmış. İyi bir yerde değerlendirilmesi, törenin alanın zaten bu düzenlemeden sonra bir daha uzun yıllara mahsus tören alanı gene yeni düzenlenen alan olacak. Ki şu andaki heykel de güzel bir heykel. Atatürk heykeli. Böyle bir program var şu anda.
Yani bize de düşen bir görev varsa bunun içerisinde biz de bunu yapacağız yani. Evet.
Bir de devlet demiryolları.
Ha, devlet demiryolları ile ilgili problem yok. Şu anda bildiğim kadarıyla Adalet Bakanlığı'ndan da gerekli onaylar alındı. Belki de ödenekler alınacak. Olmasa bile yani şöyle söyleyeyim, bize çok yakın bir bakan, yani şu andaki bakanımız, Adalet Bakanımız, yani Karabük'e de çok yakın, burayı da çok iyi bilen bir kişi. Yani bize de zaten bu konuda büyük ihtimalle destek verir. Şu anda devlet demiryollarında hazırlanan Adalet Sarayı arsası da çok iyi bir yerde, iyi bir konumda yani. Yani o da oraya taşınacak yani inşallah. O Adalet Sarayı, şu andaki adalet binamızda, bu da mevcut Millet Bahçesi'nin içerisine katılacak. Hepsi doğru bir program içerisine gidiyoruz ama Millet Bahçesi bittiği zaman yani şöyle söyleyeyim, Karabük'e bir renk daha katacak. Yani böyle düşünmüyorum şimdi. Yani şöyleydi, böyleydi falan diye düşünmüyordum.
Çalışmalar biraz ağır aksak diyor da onun için diyorum.
Ama o ağır aksak gitmeleri hep müteahhitlerden yani. Bizim sıkıntımız hep müteahhitlerden. 430 gün, 460 gün gibi bir süre aldı arkadaşımız. Zaten yani 90-100 gün hiçbir işe yapmadı yani. Neredeyse yani. Yani 100 gün neredeyse hiçbir iş yapmadı. 100 tane bahane üretiyor. Bunu söyledim de yani. Milletvekillerine de aktardım. Yani yukarıya da aktardım bunları. Vali Bey'e de aktardım yani. Yani adam bir yerden başladı. Şu anda başladı ama dediğiniz gibi o kadar çok böyle hızlı bir çalışma. Yani hiç kimse görmüyor. Ben de görmüyorum. Hiç kimse de görmüyor yani. Evet. Buyurun.
Şey sorabilir miyim başkanım? Bayır Mahalle'de hastaneler değişti. Hastaneler kalktı. Uzun zamandır öyle duruyor. Orada ne yaptı? Orası mezbelelik bir görüntü.
Orada kentsel dönüşüm var yani. Orada bir şey yok.
Peki ne zaman başlıyor? En çok sorulan soru da o.
Artık o Kartaltepe'de kentsel dönüşümü yok.
Kartaltepe ne zaman başlayacak? Bayır Mahalle'de orası.
Kartaltepe'deki arsayı TOKİ'ye verdim. O da meydanda yapılacak dükkanlara karşılık oradaki yapılacak binalar bize verilecek. Belediyeye verilecek tapusu. Ona karşılık Kartaltepe'deki arsayı verdim. Bayırmahalle'deki kentsel dönüşümde Soğuksu'daki kentsel dönüşümünün gecikmesinden dolayı şu ana kadar gecikmesi ana sebebi bu. Bizim 3. etaba başlayamamamızı. Orada 3-5 tane adamın yani 3-5 tane adamın TOKİ kentsel dönüşümünü engellemesinden oldu. Yani biz o kadar uğraştık, bir sürü hatteleri dışarıya çıkarttık. Bakın şu anda çalışan tek bir hatte kaldı ki bunların hepsi ikili görüşmelerle oldu yani. Yani faaliyet, her gün şikayet gelmeye başlamıştı hatta. İşte çok sesten duramıyoruz, işte ses rahatsız ediyor. Neyse şimdi bu mezbelelik görüntü de zaten kalkacak. Yani o alanın tamamında bir kentsel dönüşüm var. Bunlar da bir günde olmuyor. Şu anda bunun da ağır gitmesinin en büyük sebeplerinden birisi belki biraz daha gelişmeleri hızlandırabilirdik, konuşabilirdik. Ama neredeyse Türkiye'nin 5'te 1'i yıkıldı yani.
Yani büyük bir afet oldu. TOKİ'de yani devlet de bütün kaynaklarını öncelikle oraya aktarıyor, bize değil yani. Yani ona da bir şey diyemiyoruz yani. O da doğru bir şey yani. Evet.
Zafer programda çok soruyorum diye burada sormuyor.
Ha?
Zafer programda soruyorum diye burada sormuyor.
Efendim?
Bu yeni başkanım, yeni yapılacak yaptığınız bu otobüslerdeki yenileme hizmetinden ardından yeni bir şirket kuruldu başkanım.
Tamam.
Şimdi şirket yönetim kurulu da şekillenmeye başladı. Son paylaşımınızdan sonra isimler belli oldu.
Döküp şey, onu bir
Şimdi isimlere baktığımız zaman sanki böyle seçim kurmaylarını böyle hazırlamış gibi bir görüntü çıktı karşımıza. Onu değerlendirebilir misin?
Ya şimdi değerlendireyim de benim seçim kurmaylarım her zaman hazır yani. <laughs> Yalnız yani bir otobüs şirketiyle falan alakalı değil.
İsimler vardı başkanım bir zaman da o yüzden.
Bakın yani. Biz yani Karabük'te her yerde varız. Yenice'de her yerde varız. Eskipazar'da her yerde varız. Yani Safranbolu'da, Eflen'de. Yani şimdi bizim camiamız artık yani öyle küçümsenmemeli. Yani biz eskisi gibi Karabük'te 3000 5000 oy alan bir parti falan değiliz yani. Ama şöyle söyleyeyim, bugüne kadar yani bizimle ilgili diyalog içerisinde olan, dürüstlüğüne inandığımız, güvendiğimiz arkadaşların özveriyle çalışacak kişileri burada topladık. Bir şirket daha kuruyoruz. Çok yakında ona da farklı bir yönetim yapacağız yani. Yani ona da farklı bir yönetim yapacağız yani. Ya sağ olsun, yani biz o arkadaşlarımıza çok güveniyoruz. Yani içerisinde AK Partili arkadaşlarımız da var. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımız da var. Belediyemizin içerisinde Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız da var yani. Son günlerde çok böyle konuşulan, işte efendime söyleyeyim, belki biz dışarıdan eleştirenler,
2019 seçimlerinin öncesi gibi oldu başkanım.
yok 2019 seçimlerinde bu kadar böyle bir şey yoktu yani. Bu çok daha farklı bir yapılanma yani. Yani bunu böyle görün yani. Hayır biz gitsek bile arkamız kalacak yani.
Sayın Ermerge Sayın farklıydı.
İsmail Bey bir de böyle düşün yani. Hayır biz gitsek bile arkamız çok güçlü duracak yani.
Biraz profesyonel gibi.
Evet.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Başkanım ben şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi üzerindeki aktivizm var. Bunu biliyoruz.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde kongreler süreci başlıyor.
Evet.
İl başkanı, ilçe başkanları bir değişim olabilir mi? O konuda bir şey var mı? Görünüz.
Ya şimdi ilçe başkanlarında, il başkanlarındaki öngörü çok erken.
Ama şöyle söyleyeyim, bizim öyle herhangi bir görev değişiklikleri olsa da, şu da olsa, bu da olsa bunların hepsi bir hoşgörü çerçevesinde yani olacak bir değişikliktir ve hiç kimsenin de itirazı olmayacak.
Başkanım geç.
Hiç kimsenin de itirazı olmayacak. Hiziplenmiş, hizipçilik olmayacak, kutuplaşma olmayacak bir değişim olur. Olsa bile yani. Yani şu anda Milliyetçi Hareket Partisi temsil yönünden Karabük'te yani tüm yönetimlerinde, parti yönetimlerinde en yüksek düzeyde, en yüksek kariyerdeki arkadaşlara sahip yani. Ve yani bunu da inşallah hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz yani. Bu vizyonu kaybetmeyeceğiz yani. Evet.